Arkadaşlar merhaba. En son tutorial'ı bitti zannedip burada kapatmıştık ama bizi salmadı bunu yapmadan. Şimdi bakalım bu son görev neymiş. Ondan sonra salar umarım. Ha bir dakika. Press F cancel this diyor. Ama niye cancel diyor? Bu gerçek bir oyuncu bulacak bana herhalde, bir düello bir şey mi yaptıracak acaba?
Ya o görevi başkalarıyla yapıyorsun. Tek başına yaptırmıyor.
Hmm.
Ee, şey görevler öyle. O oyundaki hikaye görevleri, multiplayer'daki hikaye görevleri o şekilde.
Anladım. Bir de bulabilse. Bot da atmıyor değil mi?
Maalesef.
Bu çok saçma değil mi?
Aracım kırıldı lan.
Yani mecbur şimdi oyunu yeni alan birini mi bulması gerekecek?
Ee, emin değilim. Belki ortak bir katılmayı denesene ya.
Olur.
Sanki gö- Serdar'da yükleme ekranı görüyorum.
Olur. Quick.
Sanki buldu.
Buldu galiba, evet.
Hadi ya. Story Mission on kola basaydım. Bassam belki verirdi Serdar'ı.
Tüh.
Neyse.
Oo, bizon buldum.
Hunting kartım kırıldı orada. <laughs>
Ben kırmadım.
Biliyorum. Çok hızlı sürüyordum da. Tümsek yüzünden.
Bu sen misin?
Hayır.
Değilmişsin. Neyse. O.
Bu ne ya?
Adam sabit duran bizonu vuramadı. Yani vurdu da öldüremedi yani.
Beceriksiz. Ha, o zaman mermi de iş yok. Şimdi ben buna ne yapacağım?
Bilemem. Ee, oradan abi ready diyeceksin. Ya İstiyorsan mermi falan satın alabilirsin. Weapon loadout'undan oyuna gireceğin silahları seçebilirsin.
Ha, tek başımayım şu an ama. Neyse, ready diyelim, bakalım ne yapacak.
Ortak istiyorsan gene şey yap. Belki girebilirsin Serdar'a.
Abi şu hayvanı şeye koymam lazım. Serdar bir bekler misin?
Giriyor giriyor. Tamam, Serdar'ın başladı oyun.
I win again. Did Horley send you, Pop?
Tek başına oynuyor. İyi, tamam.
I'm Clay Davies. This is my brother.
Clive.
He don't talk.
Maybe you two will get along better.
Serdar kendini yapmışsın gerçekten.
Maybe not.
Ya bir de kafa da kel.
Listen, I heard you wanted to earn some money.
Kaşlar hariç
Tam, tam olmuş.
So there's a gang of ne'er-do-wells.
sırıtıyor bir tek.
They are a bunch of degenerates, not good people. They're out of Manzanita Post with a bunch of horses they stole from me. Well, that's a lie, but they stole 'em off a fella I was gonna steal 'em off of.
Ortak iki yıldız geyik var, istiyor musun?
Maybe you could get 'em for me.
Tabii ki geliyorum.
You think you could do that for me, Pop? Looks like you're doing this on your own.
Ortak her şeyi istiyorum.
Well, good.
Sana anlatamıyorum her şeyi.
Meet me at the stable in Blackwater once you have the horse flesh. And I'll pay you good. Oh, and Pop, Horley wanted me to remind you, any decent work you can find, take it.
Kuş tüyüne bile talibim yani.
But just try to stay out of trouble. Oh, and once you get me those horses, well, after that, we'll talk again. Oh, I do so enjoy these conversations. I'm used to 'em on account of my brother.
Bunları gidip bir tur satayım ben.
Let's go, Clive.
Avlanırken bir kere ş- orospu çocuğunun biri gelip beni öldürüp, pardon beni bağlayıp şey yapmaya çalıştı. Benim avımı çalıp gitmeye çalıştı. Tam adam ata bindiğinde çözdüm kendimi, vurdum hep pezevengi.
Son anda ipleri çözdüm.
Evet arkadaşlar, bu arada Deniz ve Atilla avlanıyor. Benim şu tutorial'ı bitirmemi bekliyor. Bu muhabbetler odur yani. Benimle alakası yok. Keşke sizden de görüntü alsam. Çapraz şey yapardım.
Benim Red Dead'de bir sıkıntı var abi.
Vallahi.
otuz saniyelik kayıt alıyorum ya, oyunları gösteriyorum size.
Hmm.
Onu bile alamıyorum Red Dead'de. Bir saniye bile almıyor.
Allah Allah.
Bir sıkıntısı var.
Benden at çalmamı istiyor şu an. Ben atı şuraya park edeyim.
Atı, atı seven kovboy musun sen?
mister Steal Your Horse.
Kesinlikle.
Abi at başlattı.
Tüfengimi alayım. Hı. Oğlum, bunlar da miyop galiba. G T A'daki gibi. Adamı sessizce etkisiz hale getirme tuşu var mı bunlar? Mesela G T A'daki R gibi.
Elinde bıçakla gidip yapabiliyorsun ama online'da bir garip işliyor. Çok beceremedim ben de.
Tamam.
Ya sağ, arkasına gidip sabit durup F'ye bas. Finishing move yapıyor.
Tamam.
Ana herif kurt olmuş.
Ne demek o?
Yanımda adam kurta dönüştü.
Gerçek adam.
Adam yani gerçek adam değil, oyuncu kurt.
Tamam tamam. Ee, şey Harriet var ya, Harriet'ın şeyiyle yapılıyor abi. Onu satın alıyorsun abi. Ben de ben tavşan ve geyik olabiliyorum.
Here doggy doggy doggy, here doggy doggy doggy. Aha şey N P C'ler herife saldırıyor şu an.
Ben dedim kan çıkmasın dedim ama zorla kan çıkarttılar.
Kan çıkıyor ya illa. Bütün herkes adama çullandı niyeyse şehirdeki oyuncuların hepsi.
Hı.
Adamın ismi kırmızı renkliydi gerçi. İsmi kırmızı renkli olunca ne oluyor?
Criminal yani P V P'ci düşman
Ha.
Aa, öleceğim lan. Bir yardım edin.
yakın zamanda suç işlemiş.
Ee, Tab'a basılı tut.
Bastım.
R'ye bas. Soldaki şey ye onu. Bak o kalp ve yıldız şimşek resmi var ya.
Tamam.
Doldurduğu şeyleri gösteriyor. Üsttekiler iksir. Bir daha R'ye bas. Items'a gel. Bak şu an silahlardasın. Şu an itemlardasın. Sol üstteki şişe can şişesi. Ortadaki şişe e, stamina, sağdaki de dead eye. Yani atış şeyi için lazım.
Tamam.
Soldaki, sol üsttekini yiyebilirsin yani.
Tamam.
Çok yemek yersen şişmanlıyorsun, haberin olsun.
Tamam.
Hayır demiştim.
Neye hayır demiştin?
Ha, size değil pardon ya.
Ortak.
I'll fillet you, you son of a bitch! This here boy's gonna gut you!
Yok öldürdü çünkü.
on sent on sent rızkımızı topluyoruz.
Topla abi. Yavaş da olsa biriksin.
Hı. Ya Rockstar'ın oyunları genelde böyle. Mesela G T A'da düzgün bir ekonomiyle başladı. Sonradan sıçtı.
Ya single player'da hep öyle yapıyorlar. Yani şey düzeltiyorum. Single player'da hep ekonomi düzgün, multiplayer'da hep ekonomi ırva zırva.
Ya.
Oğlum ben ne kadar bir nasıl bir kralım. Semersiz atta biniyorum.
Testisler sağlam.
Hadi ortak gel.
Geldim, ne oldu?
Vagon dolmuş. Fazladan üç yıldız hayvanım var.
Ya Allah yaşasın. Dur bekle bir dakika. Şurada bizon sürüsü var. Bir iki saniye bekleyebilir misin?
Ben sana geliyorum ya tamam ka- şeyi yolladım. Getiriyorum sana bak.
You better not disappoint me, fella.
Tamam, bir tane üç yıldız bizon varsa onu vurayım da bizondan iyi para geliyor. Aha buldum.
They're getting away from us. So, any regrets?
Dur bakayım. Kafadan vurdum, tüfekle vurdum, ölmedi. Şimdi tepenin arkasında kaybolmuştur o.
Bu server'a girdiğimizden beri hiç sorun yaşamadım ha.
It's about to get away.
Evet.
Her şey düzgün çalışıyor inanılmaz.
Ka- kayboldu korktuğum bizon.
Hadi.
You a one dead
Ufka gidince kayboldu. Buradaki bizonların da çoğu kayboldu.
Bir tane bizon görüyorum.
İşte burada yedi tane falan vardı. Bir birini vurdum, kaldı bir tane.
They won't even recognize your corpse.
Neyse bunu öldürelim.
Bir yıldız lan nesini öldürüyorum.
Ee, et, etini satıyorum, derisini satıyorum.
Yazık. Et, et,
Yazık değil abi, dönünce gene spawn oluyor. Spawn olmasa yoksa haklısın. O yüzden gerçekte avlamıyorum.
Ha anlaşıldı. Tamam.
Ha, atla bir yere abi.
Sorun yok ya gelirim seninle.
Derisini yüzeceğim abi. Karkası daha mı değerli?
E tabi. Karkas da sat.
Aa, iyi o zaman gidelim bakalım. Ne yaptın ortak? Durdun orada. Büyük şimdi
Sana ikinci hayvanı getiriyorum üç yıldız.
İp atıp mı getireceğim?
Evet.
Hadi bakalım. Burada hala e, kurt avlıyorlar galiba.
Gerçi emin değilim üç yıldız olduğundan. yüzde yetmiş eminim diyeyim. Bakmadım. Getiriyorum.
Oğlum kovalamacalar güzel lan. G T A'daki gibi heyecanlandırıyor. Bir yandan ata mukayyet olmaya çalışıyorum. Bir yandan adam vuruyorum.
Çok hoşuma gitti şu an.
Well, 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 Horley was right about you, dead right. Ain't that dandy?
Bildiğin at hırsızı olduk yani şu an.
Get that horse hidden away, Clive, and ready to move out as soon as we can.
Vay hırsızı.
Kasap neredeydi lan? <clears throat>
All right.
Ee, şehrin merkezi sahile gel görürsün.
Here's the money you earned. Now listen, Horley came
Şerif'in yanında.
Tamam hatırladım.
by and gave me a message.
Geliyorum.
He said to go see your friend Cripps up at your camp. Now listen to me for a second.
Dikkat et, çatışma var.
Any other decent horses you find, we'll buy 'em. Just as soon as we are set up, okay? Nice meeting you. You know what? Hold on, boy. I call him boy because I'm older. thirty minutes, he went black.
Üç yıldızmış.
<laughs> Let's give our friend here back the horse.
Güzel. Bakmamıştım çünkü.
It's yours.
Al ortak.
A sign of faith in future
Elimde satabilirim değil mi?
Evet.
business. If you want to buy any extras or sundries for the animal, head inside.
At sırtındayken bile satabilirsin.
Altı beş yüzmüş.
They've got a lot available.
Güzel. Atımın sırtına koydun mu? Nerede diğeri?
See you soon.
Yerde
Tamam.
Now, come on, Clive.
Altı buçuk çok iyiymiş lan. Gerçi şeyle karşılaştırmak lazım. Bunu yediye sattı. Çok iyiymiş. Lan at ne oluyor? Aa!
panik yaptı oğlum. Ateş, ateş sesleri var ya.
Savaş atı almam lazım.
İki posta savaşıyor orada. Birbirleriyle. Ben korkmayan at görmedim bu oyunda ya.
Ha, dördüncü level oldum.
Savaş atı korkmaz bence.
yirmi sekiz dolarım var.
<chuckles>
Eee yapamadım.
Bir şimdi bakar mısınız ekrana? Ne yapacağım?
Bakıyorum.
Bakayım.
Ee, bilmiyorum. Ne yazıyor? Select teke onu seç.
Evet.
Ha, bu benim atım oldu.
Evet. Service Services. Rename your horse. Ad, adına atına at ver. Ad ver.
Atım dişi miydi erkek miydi bu ya? Erkekti galiba. Bir taşak gördüm orada ama.
Ona, ona göre mi isim vereceğim?
Fark etmiyor ya. Ba- Daha dişi atların da aşağı oluyor.
E tabi şimdi buna Gül Batur olmaz yani buna.
Şartlarını mı taşıyor ya? Taşaklı atları.
Ne olsun atımın adı sucuk olsun.
Dur.
Koptagel olsun, unisex isim.
Dur dur. Hemen söylüyorum.
Ne olsun?
Hemen söylüyorum. C N N Türk en güzel at isimleri.
Sucuk güzel aslında.
<laughs>
Google'a mı yazdın gerçekten?
<chuckles>
Kral, Afife, Kömür, Gül, Gece, Kartopu, Akşam.
Evet.
Ben ne?
Kartopu olsun.
Ben, beyaz değil, kahverengi.
Sefer olsun Sefer. Tellioğulları, Sultan.
Türk kahvesi olsun.
Yok bence bence nefes alan götürgeç olsun.
Ya da şöyle yapayım. Lisedeyken falan yapıyordum ortak hatırlar mısın bilmiyorum. Bu at yarışı şeyleri var ya.
Hı.
Bülten. Ganyan bülteni.
Ha, o- oradaki at isimleri çok komik oluyor. Led Zeppelin diye at görmüştüm ya.
Hemen bakıyoruz. Çelik Kardeşler. Direktör. Gür Poyrazı. Karakeçi Ağası. O, o ne lan? Okuyamıyorum.
Fülfül. Fransızca bir şey söylesene.
Baş Pehlivan.
Şu Fransızca bir şey söylesene. Fransızca.
Burjuvazi.
<laughs>
<laughs> Yok jandarma. <laughs>
Jandarma da
Jandarma da iyi bence.
Copperfield.
Kapı.
mister Right. Runner Bull. Serseri. Ulan Bator koymuş oğlum herif atın oyun adını.
Dur. <laughs>
Ulan Bator ne lan?
Dur ya bir tane bir şey söylemiştin.
İyi. Ulan Bator şehir değil miydi?
Sondan üçüncü bir şey söylemiştin.
Şeyin başkanı işte şeyi. Nesi?
Lan alo.
Ha, ha.
Sondan üçüncü bir şey söylemiştin. Neydi ya? Ulan Bator'dan önce.
Serseri var. Runner Bull var.
Ondan önce ha Runner bulduk.
Me- mister Right var. mister Right.
Kapırtıyor.
Copperfield var bir de evet.
Bak Copperfield olsun o zaman.
Altıncı koşuda Akçan Efe. Brutus. Hicran Günü. Malatya Serdarı.
Ne günü?
Malatya Serdarı.
<laughs>
Star of Antep.
Copperfield.
Zeki Dayı.
O Zeki dayıdır lan o. Zeki değildir.
Benli bir sen. Yok Zeki Dayı.
Benli bir sen mi?
Evet. Turbo Yıldız.
Dur lan buldum ben buldum.
Zaman Zamantının Kızı.
Sütlü kahve buldum. Sütlü kahve olsun kahverengi ya.
Salkım Hanım.
Tamamdır. Bu ne? Horse Insurance. Atı, atı bedavaya mı sigortalatıyor?
Evet.
İyi. Okey. Bu ne yedi buçuk dolara atı paketliyor mu bu? Sağlık paketi mi?
Bakayım. Horse Care Package şey ya. Atını bir tımarlıyorlar, besliyorlar.
Yapsın mı?
Yap yap.
Aa canı yükseldi. Bir şey oldu. Mutlu oldu at.
Atı yağladılar, cilaladılar.
İç iç dış at yıkama.
Okey.
Nereye gittin ortak?
Ee, John'un tarlasının oradayım. Beaches Of'tayım.
Tıp tıp. Tamam.
Hayvan arıyorum vuracak üç yıldızlı.
Ha bana semer lazım değil mi lan bir de şimdi? E semer yok. Lanet olsun.
Üste saddle bak yukarıda.
Ama boştu orası.
Seç birine. Ne yapıyor seçince?
Ha. Ha tamam. Bunu işaretlemiş ama sanırım bunu veriyor. Burada ana bu ne lan? Anadolu motifleri var.
Aa, güzel duruyor. Siyah beyaz. Ya da renkli olsun, yeşil. Ha, güzel. Ama kilitli. Oğlum araba modifiyesi yapıyorum sanki G T A'da, öyle bir şey hissediyorum şu an.
Çok kasma bence. En ucuzunu al geç.
Tırt. Yok.
Burada collectible sesi var da. Aa orada.
Geliyorum. Bekle.
Hey fellas, there's a collectible if you want.
Olduğun yerde kal dostum.
On the roof.
Ya var ya, geçen sene kıyamet gibi hediye veriyordu şey. Amazon Prime.
Evet.
Şimdi az önce baktım G T A'ya olan desteği de kesmişler.
Here. Climb here.
Sinir oldum.
No problem.
Arkadan mı çıkılıyor ortak?
Her yerden çıkılıyor. Sen benim yanıma gel. Bir şey deneyeceğim ortak. Aşağıda dursana bir. Merdivenden çıkma.
Atıma mı atlayacaksın?
Hayır. Onu yapabilirim de. Biraz geri git.
Beni yukarı mı çekeceksin?
<laughs> Seni lassalamayı deneyeceğim yukarı doğru. Tamam.
Lan,
<chuckles> Çekebiliyor muyum?
<chuckles>
atın kuyruğunu boyuyor lan.
Aa koptu.
Boyamak nedir?
Koptu ya.
Üstümü kirlettin lan.
Olsun lan.
Aa.
Nerede collectible bakayım?
Sağda. Şuradan yukarı çık. Aha da burada.
Birbirlerine aldı.
Geç. Exit artık, lanet olası.
Bende bazı kartlardan iki tane olmuş garip bir şekilde.
On, e, ona kadar stackleniyor.
Oh be. Atım da var şu an.
Howdy partner. Ay dur, yanlış tuşa bastım. Howdy partner.
Evet. Ya oğlum bu hala beni bir yerlere gönderiyor ya. Oo, bu daha hızlı gidiyor lan. Sütçü beygiri değilmiş bu.
Ben buradan atın üstüne atlayabiliyor muyum? Atlayamadım.
Ah ben de atlayamadım.
Çok güzel düştü <laughs> ortak yanıma.
Ha,
Gelmişken skinleyince daha mı pahalıya gidecek onu test edeyim.
tamam, production halt etti. Trader hazır. Bir an önce satalım şunu.
Ya.
Saat on iki çeyrek geçiyor lan.
So.
Gideceğim diziye.
Gitme lan, bir tane infamous şey yapmamız lazım.
Yaparız daha sonra. Yarın yaparız.
Ya siktirtme yarınına. Yarın işim olabilir.
Yok abi yok. Diziye kaçacağım. Tek başıma izlemiyorum diziyi. O yüzden kaçmam lazım. Aa, bu herif modcuymuş lan. Hileciymiş. İstediği karaktere dönüşüyor.
Dönüşüyor mu Arthur'a?
Arthur oldu.
You are, partner.
Howdy Arthur.
Wait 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 wait.
Hey Arthur.
Uh, how do you get on with Clay Davies?
Howdy.
Horrible little wretch, in my opinion. Pop this and pop that.
Nerede adam? Ha.
I'd like to pop him, a slime bucket.
How you do it mate?
<laughs> Anyway, I've got everything set up. Well, uh, what we have so far, place is pretty nice. I uh, think you did a good job for you. I'll earn my keep. When you get too old to fight, what choice have you got? It's either work or beg, and I'd rather work.
Herkes oluyor.
Oh, I saw Horley. Now, he wants you to come down and meet him in Blackwater when you get a chance.
Bu oyunda mesela gerçek oyuncu seni öldürdüğü zaman kaybın ne oluyor?
I think he might have some work for you. Oh, and uh, uh, while you're out on your
Hiçbir şey.
Vakit.
travels, you may see some folk with
Ha iyi o zaman.
Vakit kaybı bak.
uh, employment opportunities.
E tamam.
Good folk, bad folk, looking for a tough guy with a gun to help 'em.
Mes.
Up to you if you uh, listen to 'em, I guess. Uh, you know, I, I used to like that kind of stuff. One time, I almost helped a clown steal an elephant. <laughs> But that's a very silly story. Welcome home. Make yourself at home. It is your home.
Kampını verdi.
Hı. Allah razı olsun. Artık salsa da.
Aha. Abi flamethrower'lı at arabası var.
Nasıl flamethrower'lar?
Deniz.
Nerede?
Ya, önden geçti.
Cidden mi? Nerede flamethrower ya?
Ben ateş görüyorum onun önünden çıkan.
Ben görmüyorum. Bende normal araç bu.
Aa. Şu G T A'nın şeyi gibi şu an. Public sunucusu gibi bir trailer.
Dude, how do you change skins? I wanna learn.
Bak at gibi atla geliyorum buraya.
Bu arada Atilla ve Deniz şu an oynadığı sunucuda bir sorun yaşıyorlar.
Sorun Yaşamıyoruz. Adam ata dönüştü.
Bir tane <laughs> bir tane <laughs> adam at oldu lan. Atanamayan öğretmen at oldu.
Üst düzey bir espri.
Benim esprim değil ya. Bir fake haber yapan bir eleman vardı onun şeyi.
<laughs>
Böyle şey iğrenç haberciler var ya bu işte. İğrenç on
This is what this game needs. Rock, Rockstar is fucking, so we need this kind of shit. Neyse, ortak yapıyor muyuz görev? Yoksa adamın ata dönüşmesini izlemeye devam mı?
Serdar'ı bekliyoruz.
Dur dur geliyorum, dur geliyorum.
Adam at. Aha dinamit.
Şu trailer bir bitsin.
Ya burada uzakta şey.
Ha, böyle şeyler yapacağız yani.
Bye bye fellas.
Partner.
Hadi gayrı sal artık. Kurban olayım sal. üç bölümdür trailer oynuyoruz, yeter gari. Heh. Evet vallahi saldı şu an. Open player menü.
Ha şimdi B S C'ye bas bakayım Serdar.
I've seen a lot of people roaming about the woods with strange flashing devices lately.
Bir saniye.
Ain't sure what's going on with that.
Bastım.
Ah, you're back.
Evet, Benefits'e bas şimdi, yıldız var yanında.
Benefit de senefit değil mi?
Yok değil.
<laughs> Nasıl üst düzey espri yaptım ama.
Değil. Ne veriyor? Beleş bir şey veriyor. Offer and Reward'a bas ortadaki.
Hı.
Bu bunu boş ver. yüzde elli off selected role. Bu şey ya, kılığını kıyafetini değiştirmek şey kılığını değiştirmek için suratını vücudunu.
Heh. Ha, istediğin ha, kullanmaya gerek yok yani şu an için.
Bedava ticket. Novice. Ha, hiçbir rolün yok ki, sana verdiği şey çok saçma gerçekten.
Silah.
Level birsin ya.
Hmm.
Herkese rastgele veriyor galiba.
Şimdi ne yapacağız?
Home'a basıp bize join'le.
Tamamdır.
Ama dur biz kampa gidelim öyle join'le.
Tamamdır.
Bekle bir hemen hızlı kamp yaparız.
Evet, kampımız da var. Oh kampımız, oh kampımız. Haydi görüşmek üzere.